Bugün DGMN hesabımda oynamıyorum.
Gıda takviyesi olarak gıda bunlar ilaç değil.
Ejderha nefesimle oynuyorum.
Bunun üzerinde zaten gıda takviyelerinin üzerinde de gıda takviyesi ilaç değildir.
İsterseniz bu kodu girip benimle oynayabilirsiniz. Maç atabiliriz sizlerle. Ya da arkadaş olup çift hesaplaşma oynayabiliriz. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutabilecek. Yani yaptığı hareketi unutacak.
Hangi hesabı seviyorsunuz? DGMN mi Hosta Ejderha Nefesi mi? Hangisini seviyorsanız like atıp abone olun. Aha. Piper ya. Of ya Piper. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Allah yardımcımız olur inşallah ablam.
Bir vurayım de. Hemen yapalım. Arkadaşlar şu anda kaç maç oynayabilirim?
Allah
Süreye göre 3 maç oynayabilirim. Evet arkadaşlar, 3 maç oynayabilirim mesela. Bir görevim var da bir sürü görevim var. Sizin için bunları sizlerle yapmayı seçtim de neyse.
Yani bana şunları şöyle söyleyebilir miyim?
Neyse. Neyse arkadaşlar.
Nasıl yani?
Burada vardığını görüyorsunuz ama bakın, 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 bayağı bir sürü şeyim var, görevim var.
Niye? Niye? Yanlış anlama. Maalesef ayağım.
Sizlerle biraz görevimi bitirmeye çalışacağız.
O doktorların sayesinde düşüyor zaten.
Eğer yapabilirsem like atıp abone olacaksın.
Başkasının yaptığı değil. Doktorların sayesinde. Ya adam gırı için giriyor bana vır vır ediyor.
Ay olacaksınız.
Prim şey.
Hosta
Hayır. Benim
olmazsa abone atacaksınız.
öncesinde daha yeni başlamış.
Doktora gittiğimde doktor söyledi.
Daha aşağı inmemiş bak.
Hedefimiz 40 like ve abone.
Şimdi sen bilmez misin? Gri ağızda mı, burunda mı, çenesinde mi, gırtlağında mı, ciğerlerine gri içildiğinde bile serum gelirse ciğerler.
Aha, aha. Daryl Lorvi. Arkadaşlar çok ses olduğunu biliyorum. O yüzden
Bunu herkes.
biraz denemeye çalıştım.
Olur.
Kazanmam lazım arkadaşlar bunu.
Tam ben de sana buna
Hırlıyor değil mi?
Neyse
Hırlıyor.
söylerken
arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Atamıyor.
Yorum da atın.
<coughs>
Sevinirim. Hadi. Dur, böyle yapmayacağım. Böyle yapayım, hemen kırılsın.
Yanlış anlamayın.
Vurmama gerek kalmıyor ki o sırada, değil mi arkadaşlar?
Yanlış anlamayın. Türkiye
Hem yorumları en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini
hasta çocukların hastaların iyileşmesinden yana değil. Bitirmeden yana. Yani bazılarını görmüşsünüz.
yazarsanız çok sevinirim. Ha, bu aldı yüküm arkadaşlar. Ben onu öldürdüm.
Hatta bir tane o tetra var ya kullandığı.
Ölmüyor arkadaşlar. Hem yarın için 23 Nisan'ınız şimdiden kutlu olsun arkadaşlar.
Karaciğer değerlerini eritiyor, bitiriyor yani karaciğeri bozuyor. Uzun süre kullanımda tetrada.
Sizi çok seviyorum.
O derece riskleri var.
Dur dakika.
Algıyı falan kapatıyor ki ben bu çocuğu algısını açmaya çalışıyorum.
Bir şey yapıp
Yani
Olsun diye uğraşıyorum.
güzel bir şey yapabilirim arkadaşlar.
Ama niye? Bebek yaşamasın diye bunu kullanıyorum.
Eğer Messi bana saldırmadan yani olmadı.
Şimdi doktor 3 mil istiyordu. 3 mil olarak gidiyordu hayata.
Neyse arkadaşlar.
evet.
Bir haftadır falan neredeyse
Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
kesemiyor. Doktor kesmiyor.
Messi vs Piper.
Her gittiğinde doktor milini yükseltiyor.
Hadi. Messi kaçma, öldün sen.
İlaçlar altımızda.
İnsanca.
Messi öldür.
Tabii.
Messi öldür. Messi öldür.
Baz almış.
Oh, ben ölüyorum.
İlaçlar elin altında.
Kaç.
Yani geri yükselse bile.
Yes.
Yükseltiyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son iki maç. Oy.
Değil mi?
Bayağı geldi arkadaşlar.
Bunu Ahmet şimdi ha. Yavaş.
Neyse arkadaşlar. Bak
Bağırmaya başladı. Bağırarak.
bu savaş görevlerimi bitireyim. Sonra videoyu kapatacağım. Video yayınlayacağım.
Adam.
Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hayır ya. Jackie.
Ya yemin ediyorum sana ben bir şey söyleyeyim.
Neyse. Neyse neyse.
Buna ilgi gösterdiğinde sana alaka gösteriyor.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Siz yine de like atın ve abone olun.
Bak ben biraz önce burada aha bak ya.
Yemek hazırlandı ya, yemeği hemen gitti
Sevinirim.
yemek nerede?
Arkadaşlar biraz kolay bir maç olacak. Eminim.
Ama bence sana ben bir şey söyleyeyim.
O baley.
Ben bunu ileride
Adam. Baley adamdır. Aha Rosa da.
ileride çünkü bu şimdi daha ufaktan bir şey diyemez.
Rosa gel.
İşaret dilini de öğrenir.
Arkadaşlar size Brawl Stars'la ilgili bir şey diyeceğim.
Tamam. Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir Nisan'la ilgili bir şey gelecek ay oyuna.
Bilmiyorum da yani çünkü ben anlayacağından inanıyorum.
Siz bunu kaçırmayı unutmayın. Brawl Talk'ta çok güzel yayınlandı.
Ama şimdi değil.
Hayır ya.
Zamanla.
Neyse 5.
Ben diyorum ki abi, benim zamanım olsa diyorum bunu Allah'ın izniyle.
olduk arkadaşlar. Neyse. Bir şey olmaz.
İnşallah.
Ah be kızım ne çektirdin bana diyeceğim.
Aa, güzel video.
Aa, buna da söyleyeceğim. La oğlum ne
Tamam arkadaşlar.
Ula de.
çektirdin
Ha o da konuşmuyordu. Aha bu piç de konuşmuyordu.
Konuşmuyordu.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evden aşağı bir şeyler atıyordu. Kafasına bir şey gelecek diye.
Her şeyi atıyordu ya.
Aha bak şurada
Şimdi de
Poco var.
Diyorum ne adalet
Sizlerle bu kişiyi öldüreceğim de.
YouTuber'lık mı ya be?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi de durmuyor değil mi? <laughs> Peki.
Şöyle vurayım. Poco var. Poco var. Ne?
Sus derken sus oğlum sus oğlum bir kadar konuşmuyoruz derken nasıl dünyada
Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Ay ay. Allah yar yardımcımız olur inşallah abi.
Bir şey olmaz yani. Like atıp abone olun.
ama geç ama er.
Sevinirim. Aha.
Çünkü yani doktor buna ya hiç de
Poco'yu öldürebiliriz arkadaşlar. Yukarıda az önce
Elini böyle ediyorsun, gözlerini kapatıyor.
beni öldürmüştü.
Bu nedir? Etki tepkidir bu.
Poco'ya sinirleniyorum ya.
Ya etki görmese tepki gösterir mi?
Hayır, Poco! Poco beni öldürdü.
Ben şimdi hiçbir şey yok.
Neyse arkadaşlar, neyse.
İstediğin kadar elini de salla, bacağını salla.
Neyse.
İşte o tepki gösteriyor he.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Tepki var, tepki gösteriyor. Var, var.
Arkadaşlar bu kadar güzel karakter olmasına çok sevindim.
E geleceğim mi? Benim buraya gelin.
Neyse.
Ya sen yengen de gelsin.
Aha Mandy.
Gel oğlum.
Teşekkürler Mandy. Mandy. Mananani.
O zaman kapıyı
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
sen tatlını yemedin.
Sevinirim. Arkadaşlar bu kazanmamız lazım.
Yarın
Onun için de savaşçıda öldürmem gerek. Görevim var arkadaşlar ya.
anca biraz sonra şeker çeker eder.
Neyse. Arkadaşlar bir gün sizlerle Edgar videosu çekeceğim. Bir hesabımda. Uy. Yes. Poco'yu vurabildim sonunda.
Yumurluyordu. Vuruyordu şekerin dibine. Ya ne gerek?
Poco gel gel sen. Poco gül gül. Oh. Arkadaşlar
Yani gerek yok ha.
Poco'ya sinirlenen arkadaşlarımız sizlere diyorum.
Şartları zorlamaya gerek. Şartlar neyi gerekiyor ona yapalım.
Like atıp abone olun.
Yani şeker hastası olduğumu biliyorum. Doktor gittim bana
Hayır. Yes, Daryl öldü. Beni öldürüyordu az kalsın arkadaşlar. Ah, o şimdi oluyor mu?
doktor
Aa, vurmam lazım. Hadi.
artık
Yes. Aha öldünüz. Rosa.
7 gün içinde kullan.
Mace uçarken Mace vurdu. O. Mace. Gel taşı. Neyse arkadaşlar.
Vermem.
Öyle kaba konuşmayalım.
Düşersen de kırarım.
Aa, burada var mı? Yok.
Adam duymadı bence.
Burada. Aha Penny.
Adam uğraşan bir 10 gün bekletir, kötü ilacını vermiyor.
Ya hiç vuramıyorum. Dur.
Olay böyle sorma ha.
1 2 ya.
Ama bana çok
Arkadaşlar yorumlara şöyle yazın. Hem de ders için konuşuyorum bu sefer.
Onlar için maaş yani
Bir soru var aklımda.
o yalan.
Sizlerin en sevdiğiniz ders hangisi?
Nisan'da kar yağdı ha.
Benimki vallahi beden.
Bu zevkine.
Ben hep beden oynuyorum.
Bir de yakınlarda
Ama hayat bilgisi de hızlı bitiyor. Arkadaşlar biliyor musunuz?
olabilir bile var. O
Öğretmen bayağı bence dünya ters döndü.
Konusunda var.
Öğretmen bize ödev vermedi.
Ama bu onlara hazırlık var burada.
Ödev vermemiş.
Bir tane de cigil oğlum, cigil var.
Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Cigilin alanına bir vururum ben parçalarım.
Aha Amber. Amber var. Vallahi. Hadi.
Vallahi.
Öldüm. Amber gel. Oh, dur. Dur ölebilirim. Kaç. Yes.
Mesela
Sonunda.
bir tane böyle
Like atıp abone olmayı unutmayın.
çalışanlar var ya, çalışırken kendi hallerini varlardı. Ben de severim yani arasında. Konuşmaları falan. Beni lan ulan satılıyorsun. Niye acayip?
Neyse arkadaşlar, yanlış ulti attım.
Ya dedi Ali abi bilmiyorum bilmiyorum bu satarız dedi.
Colt. Sen kime vuruyorsun?
Ulan aferin abi. Lan doğru söyleyen
Ya.
çok şerefsiz bir insan.
Neyse.
Lan doğru söylüyor.
Neyse.
Yani oturma bilmem ne diyor.
Bayağı az kalmış arkadaşlar görevimiz. Bayağı az kalmış.
Lan dedim oğlum böyle olmuş. Nereden geldiğinizi bilmiyorum.
Like çok bence gelecek. Benim başka hesabım var.
Sevemiyorum yani. Hangi görüşte olursa olsun. Hiç önemli değil.
Yani normal çektiğim hesabım var ya DG'men.
%99'u buraya gelenlerin hepsi genç. Lan hepsi satarız.
Onda
Satılır mı? Vatanı satan kim geliyor?
ben bir şey bakacağım yani arkadaşlar like yorumları bir yazın çünkü bugün efsaneli geldi, sizlere ne çıktı yazın.
Müşteriye çattığım, esnafın karşısında vatan satılır mı? Ulan
Bayağı çok sevinirim.
onu satarsın pezevenk derler, şunu satarsın godoş derler, şunu derler.
Hadi hadi bir tane vur. Yes.
Lan vatan satılır mı lan?
Kolaydı.
Lan vatanı satıyorsan artık yani öbür tarafına konuşmaya gel.
Neyse hadi be pay diğerleri nerede ya? Aha eş. <laughs>
İhanet ediyorsun.
Boş boşuna ulti attım. O arkadaşım eş.
Gelenlerin çoğu
Az kalmış arkadaşlar görevim.
Abi adetsizin hepsi.
Sizin için dur dakika 9, 10, 11, 12, 13.
İşte sen
5 tane kazanmam lazım.
gidene bir şey demiyorum.
O zaman çalıklara saklanıp ve saklanalım. Beni görmesinler.
Yok daha neler. Az
Kazanalım bu maçı. İkinci olunca da bir şey olmuyor arkadaşlar.
Elini melini bakıyor yapar.
Böyle durayım. Bekleyeyim.
Gelene bir şey demiyorum ama niye geliyorsunuz kardeşim?
Böyle beklerim ben.
Gelmeyin.
Arkadaşlar çok rahatım.
Gelmeyin. Ya ölün orada ölün.
<laughs> Buradan eğer buradan birisi geçerse ah Griff geliyor.
Savaşın ya.
Griff. Griff gel.
Sugar and spice.
Gel gel Griff gel. Hadi.
Herkesin
Hayır, Kürtler bunlar normal.
Griff.
Onların zaten
Griff'le de yardım etmedi de.
Hiç görmez ki Türkiye içerisinde isterler onu normal olamaz mı?
Neyse. Neyse arkadaşlar, bu kadar kazanma
Normal ama. Yani silahlı örgütlerden bahsediyorum.
Abi onlar da var orada.
yeterli.
Doğada biliyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Nereye onlar? Onlar biliyor. Onlarda sıkıntı yok.
Neyse arkadaşlar.
Onlar kendini düşmanlık kuruyor.
Gizemli geldi burada.
Bak.
Uuu, 49 kupa.
Esad'a karşı savaşanlar var. Ne? Özgür Suriye.
Yeni karakter açtım.
ÖSO.
ÖSO grubu var ya.
Güzel. Güzel, bayağı iyi.
Şimdi o savaşır.
Bayağı iyi.
Ama savaşır ya ama başkanı Türkiye.
Ender savaşçı da açıyorum.
Abi şey gibi düşün abi. Bütün Kürtler PKK'ya destek olur mu?
Bence bu.
O yok olmaz.
Şimdi sen her köyde kardeşim niye gidip PKK'ya
Yok asla.
Aha.
Yok. Demez.
girmedin, girmedin, git savaş kardeşim diyebilir misin?
Demez.
Emzin kostümü.
Yeni MHP'li. Şimdi AB olabilir tabii.
Şimdi adamın atıyorum 3 yaşında 5 yaşında bir tane çocuğu var. Gidip sağ sol meselesinde boğulmak istemiyor. Savaşır mı? Sen olsan sen savaşır mısın?
Şimdi bunlar mesela burada ne var biliyor musun?
Abi olayda sağ sol muhabbeti yok.
Suriye'nin yok. Suriye'nin en büyük sıkıntısı mezhepçilik.
Vallahi yok.
Burada mezhepçilik var. Şimdi orada Hanefi öbürünü sevmiyor, o onları sevmiyor. Hiç kimse birbirini sevmiyor. Burada en büyük sıkıntı mezhepçilik.
Arkadaşlar bu taktiği deniyorum.
O da işte ama sonuçta şey de çok abi.
Hayır ya.
Yani devlet yanlısı ile devlet
Neyse arkadaşlar.
Yok sen kardeşlik yapıyorsun.
Unutmuşum kaydın açık olmasını.
Sen devleti savunuyorsun, ben savunmuyorum memleketi.
Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz.
Birbirinden silah çıkıyor.
Aynen öyle.
Hayır ya.
Aynı bizim sağ sol zamanı gibi düşün.
Neyse.
Aynen öyle.
Şimdi bunların en büyük nedeni, bak dikkat edersen Türkiye'de
Aha, süper ender. Like atıp abone olmayı
İşte o yüzden
90'ı genç.
unutmayın. Arkadaşlar siz yorumlara yazın.
o yüzden ama şimdi genç abi adamlar 10 sene önce geldi.
Hangisini seçeceğim bilmiyorum ama siz seçin.
Burada doğanlar da var. Doğanlar da var.
8 bit mi tek mi Carly mi? Size bırakıyorum.
Yani 15 yaşına gelen de var.
Siz
Şu anda 25 yaşında olan da var.
neyse.
Oldu abi.
Siz yorum atana kadar o çok beklerim ben. Neyse. Şunları da alalım. Var mı bir şey?
Abi 2,5-3 sene bitmiyor ki.
Günlük hediye var. 5 kredi.
Bitmiyor da senin Kürtler nereden çıktı?
Çok sevdim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.